Amerikalı bir heyet Mustafa Kemal Paşa ile görüştü. Erzurum. Bu kongrenin üzerinden ne kadar geçti gözünü sevdiğim. 94 sene, 93 sene bak. Nerede bunun belgeleri? Yok.
Tutanakları.
Tutanakları nerede? Ve ne konuşuldu orada Amerikalılarla? Ne Mustafa Kemal bundan bahsetti, ne de bir yerde belgesi bilgisi var. Oradan gelindi Sivas'a. Sivas'ta hem İngilizler hem Amerikalılar geldiler, Mustafa Kemal Paşa ile görüştüler. Bunun da tutanakları yok, belgesi yok. Ya ne konuştular bunlar yani? Kahve içmeye, efendim hani bir hoş geldim falan Sivas'a, ya bir de gidelim şuna bir bakalım, bir tanışalım falan, bunun için mi geldiler? Hayır. Tek kelime etmedi Mustafa Kemal Paşa bununla ilgili. Ömrü vefa etmedi, öldü gitti.
Bu da anlaşılabilir ama değil mi?
Dur. Öldü gitti. Biz bunun gerçeğini nereden öğreneceğiz? İngiliz arşivleri. Orada ne konuşuldu? Ora çok önemli. Niye orası önemli? Şimdi <clears throat> Mustafa Kemal Paşa Sivas'ta bir dernek başkanı. Yasal olmayan hiçbir dayanağı yok. Resmi görevi yok. Erzurum'da istifa etti. Padişahın yaveri sıfatı vardı üzerinde, bıraktı. Ordu komutanlığı vardı üzerinde, bıraktı. Generaldi. Oradan da istifa etti. Yani bir er bile değil. Türk ordusuyla ilişkisi kalmadı. Erzurum'da toplanan kongrenin bir yasal dayanağı yok. Halk kendi kendisine toplamış. Temsil heyeti adını vermişler. Mustafa Kemal Paşa da bu temsil heyetinin başkanı. Uluslararası hukuk anlamında, siyasi anlamda, Türkiye'nin o günkü hukuku anlamında
Hiçbir geçerliliği yok.
geçerli olmayan bir dernek başkanı. Bir bakıyoruz Sivas'tan sonra Sivas Kongresi 4 Eylül, 11 Eylül arası ve Sivas Kongresi'nde bir tek şey konuşuldu. O Sivas Kongresi maddeleri seneler sonra Ankara'da masa başında uydurularak ders kitaplarına yazıldı. Söylüyorum burada. Peki Sivas'ta ne konuşuldu o 4 gün orada? Ne yaptı? 6 gün orada ne yaptılar? Bir şeyi konuştular sadece. Manda meselesi.
İngiliz mandası mı? Yani manda çok kötü bir şey de değil ha. Bugünkü anlamı böyle çağrıştıran ağır esaret falan değil bu. Müşterek beraber yönetme, onların kontrolünde yönetme. İngiltere'nin mandasını mı kabul edelim? Amerikan mandasını mı kabul edelim? Tamamen bu tartışılmıştır.
Niye biz mi yönettik?
Manda karşıtı hiç kimse de yoktur Sivas Kongresi'nde. Bak, manda karşıtı tek laf edilmedi diyorum. İhtilaf sadece şuydu katılanlar. İngiltere mi olsun, Amerika mı olsun? Bir kısmı Amerika'nın daha uygun olacağını söylüyorlardı. Bir kısmı İngiltere'nin uygun olacağını söylüyorlar.
Bu ülkedeki darbeleri Amerika istedi diye yapmadık mı?
Heh. Tabi.
İstemedi diye vazgeçmedik.
Tabi. Böyledir.
Amerika isterse darbe yaparsın, istemezse yapamazsın.
Güç meselesi güzel kardeşim. Güç meselesi.
Manda değil mi? Manda değil mi?
Tabii yani budur işte. Güç meselesi bu ya. Şimdi <clears throat> ne yapıldı? Sivas'tan Mustafa Kemal Paşa Ankara'ya geldi. Birdenbire bir baktık. 11 Nisan 1920 Meclis İstanbul'da. Devletin meşru ve bütün dünyanın kabul ettiği Osmanlı Devleti'nin meclisi. Henüz Türkiye Devleti diye bir devlet yok. Türkiye Cumhuriyeti diye bir şey yok. Osmanlı Devleti var. 11 Nisan'da meclis kendisini İngiltere'nin baskısıyla lağvetti. Milletvekilleri ondan önce de İstanbul'da İngilizler bütün üst düzey subayları tutukladılar. İki kişi hariç. Fevzi Çakmak, Mustafa Kemal. Bütün üst düzey generallerimizi tutukladılar diyorum. Buradan bir şey çıkar. İki kişi hariç. 11 Nisan'da meclis, yani Osmanlı Meclisi, Meclisi Mebusan lağvedildi. 11 Nisan 1920. Ankara'da meclis ne zaman açıldı? 23 Nisan'da az mı bağırdı? 11 Nisan, 23 Nisan, dikkat et, 12 gün sonra. Ne oldu burada? Hiçbir yasal statüsü olmayan bir dernek başkanı iken Mustafa Kemal Paşa, kader ve talih ona birdenbire meclis başkanlığı getirdi.
<coughs> Bu öyle bir pastı ki kale boş, defansta kimse yok. İngilizler altı pastan bir top böyle yuvarladılar. Canın isterse domivole mi vurursun, ters takla mı atar vurursun, kafayla mı sokarsın ileri, ne edersen et bu gol olur.
Koltuğun altına da girebilirsin.
Bu gol olur kardeşim. Ve Mustafa Kemal Paşa da bu fırsatı kaçırmadı. Meclisi Ankara'ya topladılar. Orada meclis başkanı oldu. İngilizler bu meclisi mebusanı dağıtmasalardı, öyle devam etseydi, Mustafa Kemal Paşa muhtemelen bir dernek başkanı olarak siyasi ve askeri hayatını tamamlayacaktı. Bu.